Fransız hükümeti artan işsizliği azaltmak amacıyla 16-25 yaş, özürlülerde ise 16-30 yaş aralığındaki gençleri kapsayan Geleceğin İşi Kanunu'yla işsizliğin önüne geçmeyi planlıyor. Fransa'da yaşayan Türk gençleri arasında genel işsizlik oranlarına göre işsizliğin 3 kat daha fazla olduğunu belirten Türkiye Cumhuriyeti Paris Büyükelçiliği Çalışma ve Sosyal Güvenlik Müşaviri Nihat Ünal, Fransa'da yaşayan Türklerin bu yasadan faydalanabileceğini belirtti. Ünal, kanun kapsamına giren öncelikli alanlarda faaliyet gösteren ve işçi çalıştırmak isteyen Türk derneklerinin de bu kanundan yararlanarak işçi çalıştırabileceklerini söyledi. Yasadan öncelikli olarak sosyal ve mediko-sosyal sektörler ve insana yardım hizmetleri sunan, daha ziyade sosyal yararlılığı kabul gören alanlarla eğlence ve turizm sektörlerinde istihdam edilecek işçiler faydalanabilecek. Çalıştırılacak işçilerin 3 yıl boyunca asgari ücretlerinin %75'inin devlet tarafından karşılanacağı belirtilerek kanun kapsamında 2013 yılında 100 bin, 2014 yılında 50 bin istihdam oluşturulacak.